Kurtarın beni! Kimse kurtaramıyor mu beni? Sesimi duyan yok mu? Beni kurban edecek buradaki üvey baba. Arkadaşlarımın hepsini kurban olarak kesti arkadaşlar. Kurbanlık yapıp kesti. Üvey baba en yakın ailemi ineğe dönüştürdü ve arkadaşlar hepsini teker teker kurbanlık olarak kesti. Şimdi de arkadaşlar yamyam gibi etlerini teker teker yiyor arkadaşlar. Bir tek ben kaldım geriye. Etler bittiği zaman beni kesecek. Lütfen birisi beni kurtarsın. Büyücü Aref de arkadaşlar onun kölesi oldu. Sihirli elmayla onu kölesi haline getirdi. Enes'i, süper kızı ve zengin arkadaşlar sizlere ömür oldu. Artık onlar bu dünyada değil. Üvey babanın midesinde arkadaşlar çiğ çiğ etleri yiyor şu an. Sizden yardım istiyorum arkadaşlar. Dışarıda süper çocuk var. Eğer o benim yerimi bilirse beni kurtarabilir arkadaşlar. Lütfen benim garajda olduğumu ona söyleyin lütfen.
Hüsamettin, şu içerideki ineği bir sustur, sürekli möğleyip duruyor.
Tamamdır. Ah, sonunda, sonunda kaçabildim. Arkadaşlar, arkadaşlar, ailemi üvey baba kurbanlık ineklere çevirdi ve hepsini kesti. Ne yapmam gerekiyor? Neler yapabilirim bilmiyorum. Ne yapabilirim bilmiyorum. Şöyle uzaktan bir bakayım, herkesi mi öldürmüş? Aa, oradan kellelerini görüyorsunuz.
Yardım edin.
Ah, bir dakika.
Sesimi duyan yok mu?
Bu bir tuzak mı yoksa? Yoksa doğru mu? Nereden geliyor ses? Garajdan geliyor. Garajda mı? Babacığım garajda mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Garajdaysa yorumlara bir yazın.
Kimse yok mu? Yardım edin, öleceğim şurada.
Geriye çekil. Şimdi lazerle, lazer gözlerimle orayı şimdi açacağım.
Ha, ne oldu? Aa, süper çocuk.
Aa babacığım.
Hadi gidelim, hadi gidelim buradan.
Hey bekleyin, nereye gidiyorsunuz? Süper çocuk.
Ne yapacağım? Oha, ne oluyor? Ana, uçuyorum. Uç. Süper çocuk beni uçuruyor. Nereye götürüyorsun?
Çok uzağa, çok uzaklara, Hüsamettin'in bizi bulamayacağı yere götürüyorum babacığım.
Arkadaşlar şimdi ailemizi nasıl geri getireceğiz? <gasps> Aa, aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Efsaneler kitabı. Enes'in evinin önünde efsaneler kitabı var. En son Hüsamettin'i çağırdığımız zaman kullanmıştık. Yine onun gibi bir büyücü çağırarak Hüsamettin'i yendirebiliriz, hem de üvey babadan kurtuluruz. Süper çocuk Hüsamettin'e görünmeden o efsaneler kitabını hızlıca buraya getirmeni istiyorum. Belki bu durumdan bizi kurtaracak bir büyü veya efsane vardır.
Tamam babacığım.
Ha, nereye gitti? Oha, nerede bu çocuk ya? Umarım yak... Aha geldi.
Getirdim.
Aha, efsaneler kitabı burada. Tamamdır, şimdi okumaya başlayalım bakalım. Sen çekil oğlum. Aha.
Arefo diye bir büyü var. Ve bu büyücü Hüsamettin'i yenebilecek güçteymiş.
E o zaman hadi çağırma büyüsünü söyle bakalım babacığım.
Bekle bekle hemen okuyalım bakalım. Arkadaşlar çağırayım mı, ne diyorsunuz? Yorumlara yazın bakalım. Çağır diyorsanız şu an beğen tuşuna basın. Ana dur okuyalım bakalım. Aa, çok güçlüymüş. Arkadaşlar iyi, güzel. Süper gücü var. Tamam, büyü gücü varsa sorun değil. Umarım Hüsamettin'i yenebilir arkadaşlar. Onu tekrardan iyi birisi yapabiliriz. Çünkü üvey babanın elinde çok kötü durumda. Hadi bakalım okuyalım. Sihirli sözlerimi duy ve seni bu dünyaya çağırıyorum. Buraya gel. Seni davet ediyorum Aref. Sesimi duy ve buraya gel. Sihirli kelimelerimi söylüyorum. Carpe retractum Bolero porta brachium emendo. Aa, hayalet.
Kim beni çağırdı?
Ay ben çağırdım, ben çağırdım. Hüsamettin'i yenmemiz gerekiyor. Ve geçmişe gidip ailemi öldürmeden önce üvey babayı durdurmamız gerekiyor. Lütfen bize yardım et Aref.
Yardım etmem için bir konağa ihtiyacım var.
Ne konağı ya, ev mi? Burada bir sürü ev var.
Hayır, vücut olan evden istiyorum. Yani biriniz bana vücudunu vermeli ki ben de bu dünyaya tam bağlantı sağlayabileyim.
Aa, e, süper çocuk seninki olmaz, seninle çok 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 güçlü olur. Ben, evet ben.
İnek mi? Nasıl olacak o?
Aslında yok, normalde ben bir insanım. Hüsamettin'in büyüsüyle bu hale geldim.
O zaman tamam. İzin veriyorsan içine girdim.
Hadi bakalım. Geliyor, geliyor. Aa, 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 uçuyorum. Aa, aa,
Senin de.
aa, neler oluyor?
Şimdi seninle olan anlaşmamıza gidiyoruz.
Babacığım neler oluyor?
Bilmiyorum, bilmiyorum, ne yapıyorsun?
Ha.
Nereye gittiler?
Hüsamettin etlerim bitti. Yeni kurbanlığı getir de keselim şu fakiri.
Aa, siz kimi kesiyorsunuz he?
Ne?
Aref'le birlikte fakir mi? Bu dünyaya nasıl geldin?
Benim bedenimi konak olarak kullanıyor. Al bakalım şunu. Al bakalım.
Ah, gücüm.
Ah, ne olacak?
Ne mi olacak? Al bakalım.
Ah, mu.
Aa, yine çevirdik şimdi. Aref, hadi bakalım nasıl geri getireceğiz ailemizi?
Geriye gideceğiz.
Nasıl?
Zamanda geriye. Ondan önce bedenlerimiz ayrılmalı.
Ne? Aa, aa, oldu.
Geçmişe gönderiyorum.
Nasıl? Aa, aa, ne oluyor? Ne yapıyorsun? Aa, neler oluyor? Ana arkadaşlar. Aa, geldik. Aha, aha bir dakika. Aa, evet evet buradaki o cadı. Aa, Hüsamettin'i etkisi altına alacak o sihirli elma. Sakın yeme beni. Al bakalım şunu, al bakalım şunu, al bakalım. Kaç, kaç benden. Hop bir daha atalım. Git bakalım. Hah işte bu.
Fakir amca ne yapıyorsun? Aynen babacığım ne yapıyorsun?
Hop ver bakalım şu elmayı.
Ya ben onu yiyecektim.
He, ye de sonra bizi kurban et. Şöyle yapalım. At bakın gördünüz mü? Elma ne hale getirdi.
Allah!
Hüsamettin senden de bir şey isteyeceğim.
Ne isteyeceksin fakir?
Burada yakınlarda üvey baba var. Onu buraya getirmeni istiyorum veya onu çok çok uzaklara ışınlamanı istiyorum. Ben gelecekten geliyorum çünkü.
Ne? Neler oluyor?
Şimdi söylersem zamanı bozmuş olurum. Sen dediğimi yap, tamam mı?
Tamamdır, o iş bende. Yaptım.
Ah tamamdır arkadaşlar. Oh be, sonunda ailemi kurtardım.
Başına çok kötü bir bela aldım, farkında değilsin. <laughs>
Arkadaşlar bakalım ailem evde mi? Süper kız, süper kız, süper. Aha uyuyor. Enes, Enes. Aha Enes de orada. Allah Enes de orada.
Ne oldu fakir, ne bağırıp duruyor gecenin köründe? Yok oğlum, bir şeyden bağırmıyorum. Arkadaşlar günü kurtardık. Şu an ekranda çıkan videolara tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.